Kaç ısırıkta bitirdim.
Üstünde isterim ben bir tane fanta.
Allah! Beş ısırık oldu.
Şunu açsın, ben koydurayım buna birazdan. Dur. Fantamız döküldü.
Ya bundan döküyor zaten ya. Hortumu içiyor, kapaklı içiyor.
Su isteyeceğim ben.
Getir bunu buraya dökelim.
Hmm.
O bunu iste.
Ondan nasıl isteyeyim ya? Adamı bardağı mı dışarıdan aldım ben.
İç işler şimdi ya da git parasını al ya bir tane.
Ben istemiyorum ya fanta falan.
İcat çıkarma şimdi bize, dök oradan buraya dök. Uçuyorum ben güzel. Güzel çiğne onu. Acele etme.
Bin on.
Ne diyor?
Ver bakayım şuna biraz fanta koydurayım.
Çocuk döktü de ya. Dök lan dök hepsini dök. Bir şey var lan içinde.
Ağzından fanta geldi.
Bin üç yüz bu.
Güzel değil mi o patatesler?
Hmm.
Şöyle çek de üstüne dökme. Bir tane ketçap istesene ketçap. Hani fanta? Al. İstesene fanta oğlum, ne çıkarıyorsun ya? Ne pislik adamsın be.
Bir daha marul istemiyorum.
Al aşkım. Tamam bırak kendi haline yesin.
Bu ne mi?
Ya çıkarıp duruyor be ya, oraya koyuyor.
Marulu yemiyor çünkü. Al peçete. Aldım bak fanta size, al. Al.
Dört yüz.
He?
Bin dört yüz.
Ekmeğini böyle ağzından çıkarmayından vazgeç Doruk. Hiç hoş bir şey değil.
Yediğin yere tükürme oğlum. Başka yere tükür.
Al bak şunu, sen bundan yiyorsun diye bundan aldım ben sana da. Duvarı kaydırma.
İçinde bir şey var.
Senin ağzından giren. İçinde bir şey var.
Susam o susam. Ekmeğin susamı o, bir şey yok.
Mecbur muyuz senin ağzından çıkanı yemeye biz? Bu senin. Senin ağzından, bizim ağzımızdan değil.
Bin beş yüzde bitirdim.
Ben bardağı alıp geleyim.
Baba, bin beş yüzde bitirdim.
Başka bardak.
Yapacak bir şey yok.
Bana da alsana, şimdi yedim daha uğraşma.
Tamam. Doruk yesin mi? Bu da güzelmiş Doruk.
Hmm.
Kaç tane koyduk ya?
Altılı bu. Onlu muydu?
bin beş yüzde bitirdim baba.
Hı?
Baba bin beş yüzde sıra bitirdim.
Al.
Var mı onun içinde?
Ben aldım. Ben kendim aldım ben bak sen koymuyorum.
Aldın sen. Ne diyorsun Doruk? Doruk bunu da açayım mı ya? Elleri sileyim ya.
Baba bin beş yüzde bitirdim.
Öbür eline.
Baba bin beş yüzde bitirdim.
beş yüz lira mı istiyor?
Evet. Her gün yüz lira.
Ver ben açayım.
Tamam mı? Bayram olunca.
Dolu değiyor ketçaba.
Ha tamam.
Yırtıyorsun. Niye yırtıyorsun?
Ben bunları kaç ısırıkta bitiririm?
Bin.
Al.
Ha?
Yüz.
Al.
Hmm. On.
Alsana oğlum.
Hı hı.
Yemeyecek mi?
Bir dakika.
Yer yer.
Kapatayım mı ağzını? Biz yemiyoruz zaten, bu senin.
Hı hı. Yeme.
Yok, yemeyeceğim hamburger.
Yeme, yeme yok.
Fantanı iç. Ağzını bir şey yap. Fantandan iç.
Bir dakika. Kırk.
Acele etme oğlum, yavaş yavaş ya. Doruk kaçmıyor.
Burnuma kaçtı.
Ney?
Bir şey olmazsın yap. Ha, tamam yeter. Yemeğini kaçıracağım. Bunlar güzel bak Doruk. Çok ağzına alma, yavaş al. Acele mi var?
Evet.
Ah.
Bunu evde yerim anne.
Neyi?
Bunu.
İyi tamam, paketli zaten.
Şunları ye Doruk, şunları.
Arkadaşlar ben gördünüz mü?
Doruk bunları ye bak bak. Şunları ye.
Galiba. Um,
Yesene sonra.
sen nereden içtin baba?
Ben buradan bak.
He.
Kılçık ya. Hemen kılçık yapıyorum ben Doruk.
Oh. Kırık ısırık oldu.
İçecek zaten elli lira, yüz lira neredeyse aşkım.
Ha?
İçecek zaten elli lira, yüz lira bir dışarıda.
Aldı mı?
Almadı ya. Normalde diyorum yani.
Yesene ya.
Yedim ben, doydum. Şunlar da güzelmiş, iyi bir tane. İki tane ondan yedim, üç tane ondan yedim galiba.
Şunu yiyeyim ben. Bunları evde yapmayı öğretti o kadın bize. Değil mi?
Bu senin şey için değil mi? O çalıştı herhalde, oradan biliyor aşkım. Göğüs etini, göğüs etini blenderdan geçiriyorsun.
Çocuk bir
İçine yumurta kırıyorsun, baharatları koyuyorsun.
sarımsak,
Sonra da şeyi e, sarımsak. Sonra da şeye bulu- bu- buluyorsun.
mayonez, mayonez atıyor içine.
Sonra da una mı buluyorsun, bir şeye buluyorsun.
Mayonez attırıyor içine.
Hmm.
Bunu kızartıyor.
Yaptık ya bunu bir ara seninle.
Mayonez atıp sonra kızartıyor.
Aynen.
Baba bir kere sen benim pizzamı bitirmiştin ya, yemiştin. Bir ısırık almıştın. Isırıklı pizza. O, onun içinde neler vardı bana bir söylesene. Malzeme olarak. Sucuk, mıs mısır.
Sucuk, mısır, ketçap, mayonez,
Evet. Doğru.
salça gibi bir şey var yani.
Ketçap o ketçap.
Başka bir şey yok.
Hmm.
Kaşar peyniri var değil mi?
Evet.
Peynir.
Uzayan peynir.
Başka da bir şey yok. Bu abinin yesin.
Hmm. Hmm.
Gel.
Anne şuradan bak bakayım kaç dakika. Kaç yazıyor?
sekiz dakika.
He.
Hadi ye de kalkalım.
Sekiz mi yazıyor?
Yeter mi? Yeter olur yeter.
Evet.
Sekiz yazıyorsa sekiz dakika demek. Sekiz, dokuz, on diye bir geçiyor mu?
Evet, dokuza geçti şu an.
Ye şu patatesleri lan.
He, o zaman kaç dakika olmuş ben bir bakayım.
dokuz dakika.
Doğru şunları yesene.
Evet, dokuz dakika. sıfır dokuz, on beş, on altı, on yedi.
Yoğurtun hiç anlamı kalmıyor.
Aynen, hadi ye ye bak şunları ye kalkalım.
Allah.
Koy bunu çantana.
Şunu da koyacağım.
Ha bunu ye Doruk. Bir daha ağzından çıkardın görmeyeceğim.
Niye çıkardı onu?
Marul varmış.
Marulu yiyorsun ya oğlum.
Bir tanesini soğanları ye.
Yesin oğlum.
Ne yapıyorsun ya?
Ya kaç yaşındasın sen, saçma sapan hareketler be. Ne oluyor? İnsan gibi yesene.
Helal.
Bak bir kere daha boğazımı kaçarsa yemek yemeyeceğim.
He, bir de o çıktı.
Şimdi sen boğazına niye kaçıyor biliyor musun Doruk? Eline ketçap alıyor.
Aşkım bir kere daha bunun böyle bir şeyi vardı, hatırlıyor musun?
Söyle.
Boğazına neden kaçıyor ben söyleyeyim. Tam bir şey söyleyeceği aklına geliyor. Yemek yer yutkunurken. Söyle, söylemek istiyor ama ağzında yemek var. O yüzden boğazdan kaçıyor. Sakın bir daha öyle şeyler düşünme.
Ay düşünmüyorum ki, ben bir şey söylemiyorum.
Bir şey aklına geliyorsa dur boğazımdakini yutayım ondan sonra söyleyeyim diye kendi kendine uyar. Anladık mı?
Ay yutkunurken galiba yanlış yere giriyor.
Acele ediyorum ben.
Kalıyor böyle.
Hem yutkunuyorsun hem çiğniyorsun. Çiğnemeyi bırakıp sonra yutkunman lazım. Bak böyle.
Galiba yutkunurken bak bak galiba yutkunurken
Sen böyle yapıyorsun.
baba galiba yutkunurken şu baba bak galiba
Aşkım buradan seni çekiyor ha.
<laughs> baba galiba yutkun baba galiba yutkunurken şurası içeri giriyor, orada kalıyor.
Hem yutkunuyor ee, orada şamandıra var. <laughs> Aç kapı yapıyor.
<laughs> Şamandıra. <laughs>
He? Çektin mi? Hadi izleyelim. Bugün de yemek versiyonu bitti.
Tamam mısınız?